İyi günler indirim avcısı takipçileri. Şok marketlere 13 Temmuz'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki bütün ürünleri sizler için derledik. 25 TL ve üzeri alışverişlerde 4 tane üründe kampanya var. Peros çamaşır yumuşatıcı 1 litre 30 liradan 18 liraya düşüyor arkadaşlar. Bahçıvan tost peyniri 400 gramlıkta 52 liradan 39 liraya düşüyor. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Ülker kremalı bisküvi 8'li 22 liradan 15 liraya. Sultan dana fermente sucuk 210 gramlık 42 liradan 31 liraya düşüyor. Anadolu mutfağından kırmızı mercimek 21 lira. Piliç lokum soslu 300 gramlık 27 lira. Lay's fırından 10 lira. Pringles 20 lira. Amigo tuzlu fıstık 8,5 lira. Kızarmış yer fıstığı 9,5 liradan satışta olacak. Ülker çifte kavrulmuş petibör bisküvi 14,5 lira. Pastacı limonlu un kurabiyesi 22 lira. Lupo sandviç kek vişneli 13 lira. Ülker Biskrem Ekstra 10 lira. Ülker Dankek Baton 200 gram 10 lira. Waffle kremalı gofret 5,5 lira. Pirinç patlaklı bar 2 lira. Bian kakaolu krema dolgulu kruvasan 3,75. İçim kefir 260 ml 7 lira. Amigo kabuklu yer fıstığı 16 lira. Paşabahçe'nin Casablanca bardağı 355 cc'lik 8 lira. Paslanmaz çelik su sürahisi 1.2 litre 60 liradan satışta olacak arkadaşlar. Temizlik ürünleriyle devam ediyoruz. Finish Powerball kapsül 90'lı 94 lira. Finish hepsi bir arada tablet 50'li 80,5 lira arkadaşlar. Finish tuz 1,5 kilogram 18 lira. Finish Quantum hepsi bir arada 30 tablet 56 lira. Mintax Ultra Güç Sprey 1 litre 17 lira. Cam temizleyici 10 lira arkadaşlar. Mikrofiber cam bezi ikili 10 lira. Ultra sıvı bulaşık deterjanı 16 lira. Sıvı Arap sabunu da 16 liradan satışta. Vanish Oxy Action leke çıkarıcı 3 litrelik 70 lira. Calgon kireç önleyici de yarımlık 20 liradan satışta olacak. Activex sıvı sabun 500 artı 200 ml 20 liradan satışta arkadaşlar. Duru granülmatik sabun 1 kilogram 56 lira. Duru geleneksel sabun Pirinalı 30 lira. Duru sıvı sabun avokado yağı 16 liradan satışta olacak. Sleepy zeytinyağlı ıslak havlu 90'lı 11 lira. Sleepy Extra Jumbo ikili bebek bezi 80 liradan satışta olacak arkadaşlar. Asperox çok amaçlı temizleyici de 4 litresi 50 liradan. Domestos çamaşır suyu 3.2 litre 40 lira.
Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi 30 lira. Nivea Soft bakım kremi nemlendiricili 28 liradan satışta. Makyaj temizleme suyu 33 lira. Çift fazlı makyaj temizleyici o da 33 liradan satışta olacak. Ahtapot yüz yıkama fırçası 10 lira. Ahşap kollu plaj sandalyesi 110 lira. Büyük kamp sandalyesi 220 lira. Normal kamp sandalyesi de 110 liradan satışta olacak. Kamp taburesi 35 lira. 32 parça piknik seti 50 lira. 5 litrelik piknik termosu çeşmeli 80 liradan satışta arkadaşlar. Termos çantası 20 litrelik 50 lira. Termos çanta o da 40 liradan satışta arkadaşlar. Büyük ızgara teli 30 lira. Çöp şiş yüzlü 8 liradan satışta. Lüks mangal var arkadaşlar 100 lira. Şarjlı sinek öldürücü ve kamp lambası 200 liradan satışta. Peri led 50 led ışığı var üzerinde 5 metre uzunluğunda 40 liradan satışta. Solar dış mekan kapı önü aydınlatması da 60 lira arkadaşlar. Saksı çeşitleri var. Akasya saksı 3,5 litre 22 lira. Akasya kolay askı 3,5 litre 28 lira. Akasya tekli kolay askı 1,5 litrelik 20 lira. İris sulama kabı da 13 liradan satışta olacak. Akasya'nın 2 litrelik saksısı 15 lira. 1,5 litreliği 10 lira. Yarım litreliği 6 lira. 0,1 litreliği de 3,5 liradan satışta arkadaşlar. Piramit kristal saksı 1,75 litre 12 lira. Rustik toprak saksı 8 lira. Piramit toprak saksı da 12 liradan satışta olacak. Kokusuz küllük yuvarlak ve kare çeşitleri 5 lira. Çiçek toprağı 10 litresi 10 lira. Kral Şakir temalı çim adam 7 lira arkadaşlar. Dekoratif çiçekler var 120 lira. 3 basamaklı merdiven 300 lira. Uslu'nun benzinli tırpanı 1200 lira. Misinalı çim biçme makinesi de 300 lira arkadaşlar. Kadın kuşaklı şort 50 lira. Kadın aksesuarlı terlik 35 lira. Kadın terlik 40 lira. Tek tokalı gezerin terliği de 60 liradan satışta olacak. Pisa'nın Eagle bisikleti 150 lira. Plastik top 50'li 35 lira. Küçük ev aletleri var. Beyaz eşyalar var. Beko'nun 9 kilogramlık çamaşır makinesi 7600 lira. Fenoti 32 inç uydu alıcılı LED TV 2000 lira. Viomi V3 robot süpürge 5400 lira. Avox'un şarjlı el süpürgesi 340 liradan satışta arkadaşlar. Şarjlı sarımsak doğrayıcı 230 lira. Elektrikli diş fırçası 170 lira. Yui'nin şarjlı saç sakal düzleştiricisi 270 lira. Seramik saç şekillendirici maşası da 300 liradan satışta olacak. LED göstergeli iyonik saç düzleştirici tarak 130 lira arkadaşlar.
7300 liradan laptop var. Honor Magic Book 8 GB RAM, 250 GB da SSD'si var arkadaşlar. 7300 liradan 6 taksitle satışta olacak. Trident A54 8 GB RAM, 128 GB hafızaya sahip cep telefonu 4300 lira. Mi Band 6 akıllı bileklikte 500 liradan satışta. 13-19 Temmuz arası şok marketlere gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalımıza abone olur, beğen butonuna tıklayıp destek olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.